Herkese iyi akşamlar. Bu akşam birazcık farklı bir teknikten bahsediyor olacağız. İlk önce pistlerde kullanılan, daha doğrusu ilk önce pistlerde keşfedilen ve daha sonra da yolda da kullanılan bir viraj tekniğinden bahsediyor olacağım. İsmi Trail Breaking. Belki duymuş olabilirsiniz. Tam Türkçesini henüz daha keşfedemedim ama yani <clears throat> birebir Türkçe'ye çevirmeye çalıştığımız zaman iz freni anlamına gelen bir terim olarak kullanılıyor. Ama buradaki fren kelimesini direkt frenaj olarak düşünmemek lazım. Buradaki fren kelimesini ağırlık aktarımı olarak düşünmek gerekiyor. Dediğim gibi ilk önce pistlerde uygulanmış olan bir teknik ve daha sonradan da yola gelmiş, yola aktarılmış bu teknik. Ama tabii ki <clears throat> uzun zamandır da var bu teknik. Oldukça da faydalı olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Kendi sürüşüme uyguladığım zamanda da çok daha stabil, virajları çok daha kontrollü alabildiğimi söylemeliyim. Bu tekniği uygulamaya başlamadan önce demin de bahsettiğim gibi fren kelimesini frenaj olarak düşünmeyin. Ya da viraja daha hızlı nasıl girilirin bir yöntemi değil bu. Kesinlikle değil. Zaten viraja daha hızlı girmemeniz gerekiyor. Viraja yavaş girip hızlı çıkmak gerekiyor. Eğer viraja hızlı gir, hızlı çık mantığında bir şeyler yapmaya kalkarsanız o zaman sonuç istenmeyen noktalara varır. Her zaman ama her zaman viraja yaklaşma hızımızı normal düzlükteki hızımızdan bir tık daha düşürüyor olmak gerekir. Sebebi tabii ki tutuş. Çünkü motosikletin en dengeli olduğu konum sabit bir hızda, düz bir zeminde ağırlığın %50-50 olarak hem öne hem de arkaya aktarılmış olması. Şimdi biz viraja girdiğimizde bu ağırlık aktarımı değişmeye başlıyor olacak. Şimdi bundan önce öğrenmiş olduklarınız kafa karışıklığına sebebiyet verebilir. Nedir? Viraja girildiğinde destek gazının açılıyor olması, hızı sabit tutmak ve o hızla birlikte o virajı tamamlıyor olmak.
Tabii ki <clears throat> bir de viraj çizgisi de var. İşte hangi viraj çizgisini takip ediyor olacağız? Sosyal medyada bazı gördüğüm böyle hor görecek ya da hor görme şeklinde verilen bazı paylaşımlar oldu. Mesela Apex'ci abi. Apex'ci abi. Şimdi Apex'in niye kullanıldığını bilmiyorsan sen bununla dalga geçmeye çalışırsın. Ama kendin komik duruma düşüyorsun. Apex konusu farklı. Ona daha sonra geliyor olurum. Ama bu trail breaking ile ilgili olarak şimdilik ismine trail breaking diyelim. Ama yine söylemiş olduğum gibi buradaki frenleme kelimesi motosikleti tamamen yavaşlatma anlamında kullanılan değil. Ağırlık aktarımını ön tekere veriyor olmak. Şimdi <clears throat> tutuş ne kadar daha, tutuşun en iyi olduğu yer neresi? Ağırlığın en çok olduğu, zeminin iyi olduğu yer olarak belirleyebiliriz. Şimdi burada da viraja girdiğimizde ağırlığımızı ön tekere yumuşak bir şekilde aktarmaya başladığımızda, ağırlık transferini çok yumuşak bir şekilde ön tekere doğru aktarmaya başladığımızda ön tekerin tutuşu arka tekere nazaran daha fazla olmaya başlıyor. Bu işin amacı bu. Bunu frenajla da yapabiliriz, ön freni kullanarak da yapabiliriz veya sadece gaz keserek de ağırlığımızı, motosikletin ve kendi ağırlığımızı ön tekere aktarılarak da yapılabilir. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Trail braking'deki frenleme o kadar az ki böyle frenajın %5'i kadar bir uygulama yapıyoruz. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Motosiklet yanınızda duruyorsunuz. Motosikleti ittireceksiniz. Ön freni iki parmağınızla ilk tık sesi gelesiye kadar, o ilk tık sesini duyasıya kadar çok hafif sıkın. Bir tık sesi gelecek. O tık sesi de zaten arka stop lambasının yanmasını sağlayacak olan tık sesidir. O kadar sıkıyor olacaksınız. Daha fazla değil. Bu da %5 civarında bir miktara denk geliyor. Bu kadarcık fren dahi yapıyor olmak bizim ağırlığımızı, motosikletin ve kendi ağırlığımızı ön tekere çok yumuşak bir şekilde aktarıyor olmamızı sağlıyor.
Şimdi <clears throat> önümüzde bir viraj olduğunu düşünelim. Ve virajdaki <clears throat> konumumuzu aldık. İşte sağ virajsa sağa göre, sol virajsa sol viraj konumlanmasına göre alıyor olduk. Ve limit takip noktasında takip ediyoruz. Viraja yaklaşırken yavaşça ön freni sıkmaya başlıyorum. Ön freni sıkarken de gazımı kapatıyorum. Yani freni uygulamaya başladığımda gazım kapanıyor. Daha sonra freni bırakmaya başladığımda gazımı arttırıyorum. Bunu daha net bir şekilde yolda da gösteriyor olacağım. Ama öncesinde trail braking'in nasıl uygulanması gerektiği, nasıl pratik yapılması gerektiği hakkında hani bir teorik bilgi olarak bir giriş yapayım istedim. Yarın veya öbürsü günde hava düzeldiğinde bunun uygulamasını yolda gösteriyor olacağım. Mümkün olduğu kadar çok farklı açılardan video çekerek yapıyor olacağım bunu. Trail braking'i nereye kadar uyguluyor olacağım onu da söyleyeyim. Hani kaba taslak söyleyecek olursak virajın 3'te 2'lik kısmına kadar. Ama sen o virajı daha önceden bilmiyorsan o virajın 3'te 2'lik kısmı neresi oluyor gibi bir sürü soru işareti olacak. En güzel açıklayacak olan şey şu. Limit takip noktasını takip ediyoruz ya viraja girdiğimizde. Limit takip noktası bizden uzaklaşmaya başladığı ana gelesiye kadar çok hafif olarak trail braking'i, ön freni uyguluyoruz. Limit takip noktası açılmaya başladığı andan itibaren freni bırakıyorum ve gazımı açmaya başlayıp motosikleti dikleştirip, zaten gaz açtıkça motosiklet dikleşmeye başlayacak ve limit takip noktası açıldığı için de yolum düzleşmeye başlıyor olacak. İşin püf noktası bu. Limit takip noktasını çok iyi takip ediyor olmanız lazım. Trail braking'i viraja daha hızlı girmek için kesinlikle kullanmamanız lazım. Çünkü ne kadar hızlı girmeye çalışırsanız o kadar çok ön tekeri kaybetme, yeteri kadar ağırlık transferi yapamama sebep olabilir. Bu yüzden dolayı normal pistteki yarışlara, GP yarışlarına da baktığınızda bütün sürücüler, bütün profesyoneller her bir viraj öncesinde yavaşlarlar. O viraja ya da önümüzdeki yoldaki viraja Mutlaka bir tık yavaşlıyor olmamız lazım. Ha, viraj açıktır, arka tarafını görüyoruzdur, önümüzde çok uzun mesafeler vardır, çift şeritli yolda gidiyoruzdur. O zaman trail braking'e çok fazla gerek yok. Trail braking'in kullanıldığı yerler, daha doğrusu verimli olarak kullanıldığı yerler tek şeritli yollarda, yani tek bir tane şerit var, işte dağ yolları veya gidiş gelişli yolların olduğu ve virajın arkasını göremediğimiz yerlerde uygulanması gerekiyor. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Ağırlık transferini sadece ön frenle değil, gazı kapatarak dahi bunu uygulayabiliriz. Dolayısıyla trail braking'i uygularken mutlaka ama mutlaka ön freni kullanmak zorunda değiliz. Ön freni de kullanarak yapabiliriz. Gazı kapatarak da ağırlık transferinin ön tarafa doğru aktarılmasını sağlayabiliriz. Trail braking'in Türkçeleştirmek gerekirse çizgi freni bilemedim ya. Yani sizin aklınıza herhangi bir şey geliyorsa yorumlara yazarsınız. Yani hep beraber bu trail braking'in Türkçesini beraber oluşturabiliriz.